Suça itilmiş çocuk diye bir kavram çıkardılar, duymuşsunuzdur. Bu konu hakkında, bu kavram hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bir çocuk suça itilebilir mi? Bence evet. Yani çocuklar zorla hırsızlık yaptırtılabilir, bir şey yapılabilir ama bu günümüzde bahsedilen suça itilmiş çocuklar kavramı çok daha farklı yani.
Cinayet.
Çeteleşmiş, sosyopatik davranışları olan, cinayet işlemekten, zarar vermekten zevk alan, devlete karşı özellikle de suç işlemekten zevk alan, keyif alan bir grup, hatta bunun arkasına sığınan ve işte çocukları da kullanarak, çocuklara azmettiricilik yaparak, bu suça sürüklenmiş çocuk kavramını kullanarak bir yerlere gelmeye çalışan özellikle de mafyatik oluşumların çok sık kullandığı bir şey. Yani suça e, itilmiş çocuğu açıkçası bence Ahmet Minguzzi'nin annesine anlatsınlar mesela. Bundan dolayı çocuğunu kaybetmiş, evladını kaybetmiş insanlara anlatsınlar. Onlara söylesinler işte biz bu insanlara ceza vermeyeceğiz desinler diyemezler. Ben de ben e, böyle bir kavramın gerçekliğine, bu gerçekliğin de cezai işlemlerde bir e, önemi olduğuna inanmıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.